Merhaba değerli üreticilerimiz. 2020 yılı mazot gübre icmalleri 1 Şubat 5 Şubat arasında askıya çıkmak üzere muhtarlıklara ve ziraat odasına gönderilmiştir. Aynı zamanda ilçe müdürlüğümüzde de askı icmallerini kontrol edebilirsiniz. Mağduriyet yaşamamanız için askı icmallerini bu tarihler arasında kontrol etmeniz gerekmektedir. Aynı zamanda icmal cepte uygulamasıyla destekleme alacağınız tutarlar SMS olarak cep telefonlarınıza gönderilecektir. Kontrolleri yaparken dikkat etmeniz gereken husus, bu sene pamuk parselleri şu an yayınlanan icmaller içerisinde yer almamaktadır. Bakanlığımız pamuk parselleriyle ilgili uydu görüntüleri üzerinden kontroller yapmaktadır. Pamuk parselleriyle ilgili mazot gübre desteklemesi kontroller tamamlandıktan sonra ayrıca ödenecektir. Üreticilerimize bol ve kazançlı günler dileriz. İlçe müdürlüğümüzün sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.
Yakışır gümüş kemer, aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemani çalmazsa.